Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ege. Bugün sizinle Minecraft oynayacağız. Yanımda Bahri abim var. Hoş geldin Bahri abi.
Hoş gördük.
Aslında Cihan abim bana hoş geldin dedi.
Bekle ben çekeyim.
Tamam. Ben böyle yapayım. Bu yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün parkur ikinci yani dördüncü bölüm yanımda Ege var.
What?
Hoş geldin Ege.
Hoş bulduk.
Oğlum bak. Senin videolarının başlangıcında ben delirmiyorum. Sen niye benim videolarımda deliriyorsun? Sen deli Ege'mişsin lan.
Evet.
Uçarım şuradan ha.
Oha hayır. Oo.
La başla hadi başla.
Tamam. Şu ilk önce kolayından yapalım.
Hırsız bence
Gel. Sulu olan. Sulu çünkü bura.
suyu severim. Su sevmem.
Oh lan.
Ya <laughs> çok yavaşlıyor.
<laughs>
Ağzımı bozdurmayın. Vurma lan. Tamam vurma yok.
Tamam.
Vuranı ben severim.
Evimiz olur. <laughs> O yüzden evimiz olur dedim, düştüm vallahi de billahi. Oyun kasıyor nedense. Videoya başlayınca.
Seni kasıyor, ben de kasmıyor.
Evet, videoya başlayınca benim kasıyor nedense.
Eti.
Woohoo! O merdiven.
Allah belanı.
Oradan düştü.
Orada şey vardı.
Oh!
Obsidian.
Bula bula bula.
Bir de çocuk kendisine parkur prosu diyor.
Evet ama kastığı için bak videodan önce Can abim de gördü, çok pro bir şekilde burayı geç iyiyordum az kalsın ama işte Can abim o zamana kadar yükledi. Aa! Ona bastaydım tekliğe geldim abi.
Allah. Ya ben başka parkura gidiyorum ya.
Bence de lavlı olanına gidelim mi? En zordan başlayalım. Gel, lavlı olanı bu.
En sondan en kolaya kadar mı gidelim?
Aslında en zor değil.
Oo, oğlum bu ne ya?
Bence de. En zor aslında bu değil şu.
Şey.
En zor bu. En zoru bu. Cheese.
Allah kahretsin. Düştüm.
Kahretsin deme. Şu an ilk ölüş.
Şu an ölmedi, Ege ölmedi ama birazdan Ege.
Öldüm. <laughs> Bile. Oo, şuraya yanıyor. Lan sön.
Ya gel şuraya.
Söndüm.
Yükledi söndü.
<laughs> Aynen.
Çocuğa bak. Çocuk ne yani? Matrix. Allah. Lan oğlum eğilecektim, eğilemedim. Aa.
Abi serverdan attı.
Hayır.
Ha, o yüzden mi attı?
Ne? Arkadaşlar bak.
Videomuz yarısı mı kaldı senin yüzünden? Senin şey.
Tamam dedim.
Ana buraya kırılmış. Sen mi kırdın?
Hayır. Gel la gel.
Tamam geliyorum.
Oğlum ne tatlı ya.
Neredesin? Ha, orada mısın?
Öldüm.
Tamam.
Ya ben
Sana çalılıkla vuracağım. Şaka şaka ya.
sana da obsidyenle vuracağım.
Oha yuh. Hayır. Game mode'da değil. Aa!
Hadi. Hayır. Hayır. Ben burada doğuyordum.
Sen oraya git, ben de buraya gideceğim.
Tamam. Ben en zoruna gideceğim şu böyle boşluk olan yere. Boşluk olan yer bu değil mi?
Hoba. Hop.
Aa, ben buraya gelecektim. Ben burada zıplayamıyorum. Ana.
Ya zıplarsın.
Ben öldüm ilk baştan. Spider-Man will the world. Ne oluyor ya senin odana böyle tık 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 diye.
Sen tık tık yapıyorsun, bana ne? Aa, çit parkuru.
Ne?
Çit.
Yalnız bu demirlikler daha zor, değil mi?
Hayır, çit daha zor.
Ha.
Evet.
Farkında değilim. Aa, ben kısa yoldan geldim. Bu ne? Ana, çocuk oraya geçmiş bile. Aa, nereden düştüğümü?
Allah!
Nereden düştüğümü görsen var ya. Uf, o kadar
Ya tam ucundaydım ya.
çok ilerledin. Ben de gördüm seni.
Sen git.
Ya! <laughs> Sen git dedi çocuk.
Ne diyorum be?
Ben bir canavarım. Ben bir canavarım. <laughs> Şaka şaka, bir tane vuracaktım. Yuh.
Değil mi valla?
Lan oha, zırhını çıkart dövüşelim öyle. O şu an bende çok büyük bir bağ oldu. Kendiliğinden hareket ediyor şu an.
Oğlum sen de ne bağ oluyormuş be? Senin bağını yeme.
<laughs>
Hani var ya senin ben ağzını ye.
Şey. <laughs>
Ben sudayım.
Şu an Diamond Blow alasım geldi. Suda mı?
Hı. Arkadaşlar ben kendim o kadar güvenmiyorum yani. Ben parkurunu
Yanıyor bura. Orman yanıyor bak.
Ya gel şuraya ya.
Geliyorum.
Başladım ormanlar.
Tam yanlışlıkla başka bir yerden dolanmış.
Çocuğun işi gücü ayrı bir şey. Ayrı bir macera.
Bu dilerim ha. Öldüm. <laughs> Spiderman failure.
Eğilmiyor, eğilmiyor, eğilmiyor. Tuş bozuk.
<laughs>
Orman yanıyor sen.
Sallamıyor. <laughs>
Arkadaşlar eğer bir tanesini daha geçemezsem ben ikinci bölüm yaparım.
Vallahi ben hiç geçemiyorum. Vallahi billahi ya. Ben zıpladım ne oldu? Ay, bela okumayayım şimdi ha.
Hadi bu diye.
<laughs> Bu degesi pudi.
Çocuk beni de alıştırdı. Parkur yapamıyorum ya.
<laughs>
İki.
Tamam.
Ege'yi şu an kendim.
<laughs> Şarkı.
Hop. Hop.
Evet, elimde 2 tane eşya var. 3 oldu.
Ay.
3 tane eşya var elimde.
Ben şu an lavın en güzel yerinde.
Bay bay. Lan şu an ormanı yakıyor. <laughs>
Oğlum yaptım.
Demek ki hiç konuşmayalım, hiç konuşmayalım, konsantre hadi. <laughs> Vurma. Ha yok arkamda. Aa geliyor vallahi geliyor. Lan vurma. Sağ ol.
Ya
Orman geliyor.
ya Allah'ım ya.
Orman.
Burada bağlarmış. Bir şuradaki adalar. Bir dakika. Birinci grup nereymiş? Ah. Türkçe olay değil.
GG yapacağım şimdi. Köpek balığı.
Ne buraya lan?
<laughs> Kaç.
Ben şimdi öldürürüm oğlum.
Gel. Dur canım bir fullansın, bekle. Şurada dövüş yapalım mı? Bir canım fullansın, full mü?
Tamam.
Benim full.
3, 2, 1. Başla.
Oha, hack açmış çocuk lan.
Lan ne ki lan? Yürü git.
Vallahi daha iyi dövüştüğünü görüyorsunuz benden. O ama vallahi canım daha çok fazla. Lan vurma. Vurma bak.
Allah belanı.
Geber lan. Vallahi hiç burada durmak yok da benim tablet deliriyor. Paça. <laughs> Çabuk öl. Ben öldürdüm. Aa, ben de öldüm. Ben öldüm. Ya benimki şu an bir şeyler oluyor.
Senin tablet gene değil.
Bak ne yapıyor. <laughs> Neyse arkadaşlar, ben bu kadar çekmek istiyorum. Yani benden yok ya.
Biraz daha uzun tut ya.
Benden bu kadarlık görüşme. Bu arada buna bir kaç like gelsin? 10 like, 5 like gelirse çok sevinirim.
Tamam o zaman ben
İyi günler. İyi gün. Tabii konuşamadım. Tamam. Benden bu kadarlık ve görüşmek üzere. Ben tableti kapat. Ya vurma.